Biz kendi evlatlarımıza niye güvenmiyoruz sorusu. Bu zorunluluktan oldu. Bunu kabul edeceğiz. Biz zorunluluktan oyuncu çıkartıyoruz. Kabul edeceğiz. Ve bu çocukların hala daha çok eksikleri var. Bunu da kabul edeceğiz. Ama biz kendi çocuklarımıza niye güvenmiyoruz? Biz bu toprakların çocukları her şeyi yapabiliriz. Yeter ki inanın. Söyleyeceğim cümle kelime şu. Bize, inancımıza çok ciddi bir katkı sağladılar çocuklar. Tüm ülkeye, sadece Trabzonspor camiasına değil, yarın tüm ülke bu inancı taşıyacak. Bunu bizim çocuklarımızla yapıyoruz. Bununla gurur duyalım. Takımımızla gurur duyalım. Galip geldiğimizde mutlu olalım. Bazen kötü olur. Ben Trabzon ve Trabzonspor'u tarif ederken içeride de bilmiyorum izlediniz mi? Üç kelimeyle ifade ediyorum. Bir tanesi cesaret. Benim kendi yorumum bu. Bir tanesi mücadele. Bir tanesi birliktelik. Arkadaşlar ne zaman birlikte olacağız biz? Çocuklarımıza inanalım, güvenelim. Ben inanıyorum da hep beraber inanalım.